Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün iftar menüsü için öncelikle bir tatlımızı yapalım. Şöyle şerbetimi bir hazırlayayım. Öncelikle şerbetimi hazırlayacağım. Şöyle iki su bardağı şekerimi koydum. Bir buçuk su bardağı suyumu koyacağım. Şöyle bir bardak. Şöyle de yarım döküyorum. Ve bir çay bardağı da portakal suyumu ilave ediyorum. Bunları karıştırıp ocağa alıyorum. Sürekli karıştırdık ve kapağını kapattık. Şöyle artık portakallı şerbetim şu an kaynıyor. Şöyle yarımda limonun hemen, tam yarımda değil, bir, bir tık çeyrek diyeyim artık. Kabuğuyla atıyorum. Hem aroması geçsin hem limonun suyu diye. Şöyle bir beş dakika falan da bununla kaynatalım. Bakın böyle damla damla aktığı an kıvam tamam demektir. Bunun daha çabuk soğuması için altını kapatacağım. Farklı bir kaba dökeceğim ki şöyle bir tabağa kaba alacağım. Daha çabuk soğusun diye. Şimdi şerbetimiz artık yeterli. Şimdi revanimin kendisini yapacağım. Şöyle hemen üç tane yumurtamı kırıyorum. Daha önce de birçok tatlı tariflerimiz var. Bakın kanalımızdan anne usulü her şey doğal. Bu ölçü benim şöyle normal küçük orta boy böyle e, borcam tepsisine göre. Şimdi üç tane yumurtamı güzel şekerle, şöyle şerbet de şekerli olduğu için klasik bir çay bardağı da şekerimi ilave ediyorum. Beraber bir karıştırıp çırpalım. Ve şimdi sıvı yağımı, portakalın o tam tadını almak için bol portakal suyu kullanıyoruz. Yaklaşık dört ya da beş portakal kullandım ben. Portakal sularımı da ilave ettim. Ve şimdi biraz karıştırdıktan sonra şöyle koyalım. Şimdi unumu yapacağım. Öncelikle gene bir su bardağı kadar e, irmiğimi şöyle bir katayım. Bunları ilave ettim. Şimdi unumu şöyle bir yaptırayım. Karıştırayım. Kıvam biraz az olursa tekrar devam edeceğim. Şimdi şöyle bir karıştırayım bunları. Şimdi tekrar bir su bardağı yine ilave edeceğim unumu. Tabağa almıştım bir su bardağı aynı. Bu su bardağıyla gene bir su bardağı daha ettim. İstiyorsanız vanilya katmayabilirsiniz. Portakal kabuğu katacağım çünkü biraz sonra. Bir paket kabartma tozunu katıyorum. İyice karıştırıyorum tekrar şöyle yaptıktan sonra.
Şimdi buraya ayırdığım bir tane portakal kabuğunda rendesini ilave edeceğim. Böyle bol portakal kokulu, bol portakal lezzetli bir revani yiyeceğiz. Evet, şimdi borcanıma şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar, şöyle bir, yaklaşık bir diyelim artık, bir yemek kaşığı sıvı yağımı yaptım ve her yerine gelecek şekilde şöyle yağlıyorum. Ve şimdi buraya hazırladığım revani harcımı dökeceğim. Şöyle hamur çok güzel oldu. yüz yetmiş beş yüz seksen derecelikte e, şey dereceye getirdim fırınımı ve şimdi yüz yetmiş beş yüz seksen derecelik fırınımda pişireceğim. Çünkü neden öyle diyorum? Herkesin fırının pişirme derecesi farklı. Ona göre yapabilirsiniz. Şöyle bir iyice sallayalım. Hepsi yerleşsin. Eşit olsun tepside ve şimdi fırına gönderiyorum. Alt üst ayarı aynı olan fırına gönderiyorum. Evet, revanimin şerbeti burada soğuyor. Kendi fırında pişiyor. Şimdi çorba yapmayacağım. Çünkü bir gün önceden kalan benim yeşil mercimek çorbam var. Şöyle çok güzel havuçlu mavuçlu. Sizlere de fikir olsun, bakıp yapabilirsiniz. Ee, çorbayı yapmıyorum ve ana yemek barbunya yapıyorum yazdan koyduğum. Şimdi barbunyamı ben güzelce yıkadık zaten, dolaba koyarken yıkayıp koyuyoruz biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu acı kara suyu çıktı. Çok da haşlamadım. Hemen yumuşacık zaten. Çabuk pişiyor. Çünkü içine havuç falan katacağım. Bunu bir süzeyim ben güzelce. Ocağıma şimdi iki buçuk yemek kaşığı kadar yağımı aldım. Ve bir tane doğradığım soğanımla bir tane havucumu güzelce kavuracağız. Havuç geç piştiği için onu da biraz soğanla kavrulsun diye beraber katıyorum. Şöyle beraber bu ikisini biraz kavuralım. Evet, kavurduğumuz soğan ve havucumuzun içine kendi yaptığımız salçalarım var biliyorsunuz yazdan. Şöyle Domates ve biber yaklaşık bir yemek kaşığı ve doğradığım patateslerin bir diş de sarımsağımı da ilave ediyorum. Onları da şöyle güzelce bir kavurayım. Burada en geç pişen şu an havuç artık. Birazcık da şöyle toz biber ilave ediyorum. Çok az da karabiber ekeceğim gene. Şöyle. Ve haşlayıp süzdüğüm barbunyalarımı ilave ediyorum. Yeterince tuzumu ilave ettim. Herkes tuzu kendi ayarlasın. Şöyle bir karıştırayım artık. Yanımızda bulundurduğumuz sıcak suyumdan dökeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum ve kapağını kapatacağız. Kaynayınca kısık ateşte hepsi pişecek ve biraz da suyunu alacak tabii ki. Evet, şöyle revanimi bir göstereyim. Gayet güzel kabardı. İçine bir kürdan ya da bıçak değireceğim. Hamur değilse alıyoruz. Şöyle bakın. Harika oldu. Bıçağı bir değirelim. Evet, şimdi artık revanimin ilk sıcaklığı çıktı ve burada bulunan şerbetimden şöyle her yerine gelecek şekilde ilave edeceğiz. Biraz çeksin bunu. Daha sonra istediğimiz şekilde dilimleyebiliriz. Hatta birazını ayırıyoruz. Biraz bir çeksin, tekrar devam edelim. Şimdi kalanını da şöyle gezdirelim artık. Bu yavaş yavaş çeksin. Evet, şimdi artık kuskus pilavı yapacağım barbunyanın yanına. Öncelikle iki buçuk yemek kaşığı sıvı yağımı ocağıma aldım ve bir tane soğanımı doğradım. Kırmızı soğan çok güzel yakışıyor ama şu an evde yok. Biraz bunu kavurayım. Evet, kavrulan soğanımızın içine bir yemek kaşığı kadar salçamı ilave ediyorum. Bunu da biraz şöyle karıştıralım ve bir tane kırmızı biber, bir beyaz, bir de yeşil biber doğradım şöyle. Çok yakışıyor kuskusa. Özellikle kırmızı biber. Evet, kavrulan malzemelerimin içine kuskusumu dökeceğim şimdi. iki su bardağı kadar da kuskusumun üstüne geçecek şekilde şöyle yaklaşık iki buçuk su bardağı yanımda bulundurduğum sıcak sudan ilave edeceğim. Bakacağız ki çiğ kalırsa yine sıcak su bulunduralım. Ondan ilave edelim. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Yeterince tuz. Herkes tuz oranını kendi ayarlasın. Bunu da döküyorum. Şöyle bir karıştıralım. Artık kaynayınca kısık ateşte pişene kadar pişiriyorum. Burada da barbunyam çok güzel bir şekilde kıvam alarak pişiyor.
Evet, orada pişerken yemeklerimiz, biz de burada hemen şöyle birazcık süsleyelim. Dediğim gibi verevli kesebilirsiniz, kara kara kesebilirsiniz. Bu tercih sizin. Biraz da şöyle yanına Hindistan cevizi. Tabii ki varsa portakal dilimleri, artık benim portakal yetmedi. Bitti. Şöyle güzelce tatlımız da hazır, portakallı revanimiz. Evet, artık şöyle yemeklerime bir bakıyorum. Biraz tabii ana yemek olduğu için bir sulu bırakıyorum. İstemiyorsanız suyunu aldırabilirsiniz. Bence yeterli bu. Şimdi bunun altını kapatayım. Şöyle bunu bir alayım. Burada da kuskus pilavım var. O da artık yeter bence, pişmiş. Bunu da kapatalım. Evet, şimdi artık günün yemekleri hazır. Yani iftar menümüz hazır. Öncelikle burada yeşil mercimek çorbam var. Burada barbunyam var. Burada kuskus pilavım var. Karışık mevsimsel salatam var. Ve çok güzel bir portakal, sulu portakallı revanimiz var. Allah Teala öncelikle hepimizin oruçlarını kabul etsin. Dualarını kabul etsin diyorum. Ve sizlere de fikir olsun. Beğeni, yorumlarınızı yapmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.